Arkadaşlar merhabalar. Normalde bu video birazcık daha uzun olacaktı. Bir FIDE ustasıyla oynadım, 5 tane maçı koyacaktım. Ama bu maçların ilki o kadar kötüydü ki, o kadar rezaletti ki. Bu maçı ayrı bir video yapmak istedim. O yüzden bu video biraz daha kısa olacak. Ama size söz veriyorum, 2400 arasında oynanmış en kötü maçlardan bir tanesi bu. Üstelik rakibim bir FIDE ustasıydı. Ben 1700'üm yani, benim bazen kötü oynamam belki de mümkündür. Aslında benim de öyle kötü oynamam lazım çünkü 2400 sonuçta. Ama çok rezil bir maçtı. Ben de siz eğlenin diye bu maçı YouTube'a atacağım. Oynadığım, yani maçı oynarkenki videom da var. Şimdi onu koyacağım. Ondan sonra maçın analiz edeceğiz. Doğru hamlelerini göstereceğim size. Ve videoyu kapatacağız. Umarım keyifli bir video olur hepiniz için. O zaman videoya geçelim. Bir tane FM ile oynayalım. E4 Caro-Kann. Arkadaşlar FM'ye Alien Gambit oynayacağım şimdi. FM Alien Gambit oynayalım. Hep bunu bir video çekmek istemişimdir. Bir tane ünvanlı oyuncu 2400'lük bak. 2008'de katılmış Chess.com'a. Ben bir aylıkken beri oynuyor. Ve bunu Alien Gambit oynayacağız şimdi. H6, F7'ye vurduk. At F3. Bak Alien Gambit ne kadar kuvvetli. Onu göstermek istiyorum. Ünvanlı oyunculara dahi iyi pozisyonlar alabilirsiniz. G6. Bu normalde pek oynanan bir hamle değil. Ben filmi çıkacağım. Zaten ana fikir belli. Tamam, onu oynadı. Bunu almalıyız diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Ya da şey mi yapsak bak. Şah çekelim. Ondan sonra AT5 yine G4'lü fikirler. Şimdi AT5 oynayalım. AT5. Şah G7 oynayacak diye düşünüyorum. Evet. Sonra alalım G4 oynayalım. Alıp G4 oynayalım. Alalım G4 oynayalım. G hattını açarsak bize bayağı iyi olur durumlar. Tamam, kalemi istiyor ama ben direkt böyle yapacağım yani. Şimdi aldı. Ben de alayım. Şu an bence pozisyon bize gayet iyi. Onu söyleyeyim. Yani G hattı açık, adamın şahı burada. Bir tane ata 5 oynayacağım. Adam şu an bunu oynaması lazım diye düşünüyorum. Ama oraya geldi. Ben buna filmi çıkmayı düşündüm aslında yani. Atla gelip şer çekebiliriz de adam buraya gidecek. Sonra da doğru düz bir şeyimiz yok. O yüzden file 3 daha mantıklı.
Oraya gitti. Tamam. Ben bunu alayım. Ondan sonra da bak gösteriyorum, alıp alıp buraya geleceğim. Aynen. Bayağı mantıklı. Şöyle yapalım. Ondan sonra uzun rok atacağım. Şu an pozisyon akıyor. Bak Erling Gambit işte budur abi. Erling Gambit'in hayal pozisyonu falan bu. Erling Gambit oynayanların hepsi bu pozisyona düşmek ister yani. Çok iyi pozisyon şu an. Adamı bekliyoruz. Tamam, oraya geldi. Şimdi uzun rok atabilirim. Şu fedaya bakacağım bir. Ama vezir G6 var direkt. O yüzden bir uzun rok atalım. Acele etmeyelim feda yapmak için. Atını çıkarsa direkt vuracağım. Direkt. Tamam, yine vuracağım. Vurayım. Kale G1. Geri gelemiyor. Buraya gelecek. Fille buraya geleceğim. Mesela buraya gelince kale G7. Orası kazanç olması gerekiyor ya. Bence. Kesin kazançtır abi bak. Orası kesinlikle kazançtır. Emin olmak istiyorum ama tam olamıyorum. Ama kazançtır yani. Vuralım buna. Sonra kale G1 geleceğim. Orası kazanç değilse ben satranç bilmiyorum abi yani. O kadar net. Flash altı. Zaten geri gelirse buradan mat oluyor hemen. Tek hamlesi o. Aynen. Ona da böyle yapacağım. Buraya gelirse kale G7. Ondan sonra abi orası kazançtır bence yani. Tam net kazancı göremiyorum ama kazanç olması gerekiyor. Güzel. Bekliyoruz adamı. Şu an zaten sürede de azaldı süreler. En kötü ihtimalle bayraklayacağım. Bu maçı kazandık gözle de bakıyorum şu anda. Tam oraya geldim. Bu arada mat da istiyor. Onu da unutmayalım. Kazanç değil mi acaba? Şu anda bir şüphelendim. Geri gelsem. Geri gelsem buraya gelecek mesela. Hmm. Peki. Şu anda vezire bir mat istiyor. Geri geleceğim mecburen. Daha iyi bir şey göremiyorum.
Başka hamlem yoktu. Ama şu an buna gelecek. Şu an kaybetmiş olabilirim arkadaşlar ya. Mis gibi pozisyondu ama. Sattım galiba. Çünkü şah çekerek almak istiyor. O sıkıntı. Aa, oraya geldi. Mat istiyor şu an direkt. Tamam. Matı tutacağım. Şöyle yapalım. Fili verdim. Ama alamaz. Çünkü kale G8. Tamam. Çok güzel. Aha. Ha. Aa, tamam. Adam akıllıca oynadı. Arkadaşlar, adam boşuna FM değil. Bir saniye. Hızlı oynamaya çalışıyorum. Bir tane şah çekelim. Tamam. Sürem çok az. İnanılmaz az sürem. Eyvah. Allah. Kazan. Ne? Evet, gördünüz maçı. Belki izlerken o kadar kötü gelmemiş gibi olabilir. Ama şimdi maçı analiz edeceğiz. Ve ne kadar kötü olduğunu size göstereceğim. E4, C6. Buralarda bir şey yok şimdilik. Bunlara geçiyorum o yüzden. Karakan savunması. Burada siyahın ana hamlesi almak tabii ki. At F6, At G5 birazcık yani normal tercih edilen bir hamle değil ama ben bunu çok seviyorum. Ve burada çift soru vermesine rağmen bu pozisyon aslında gerçekten şans veren bir pozisyon. Yani özellikle 3 dakikalık bir maçta burada beyazın şansları olabilir. FM'ye karşı bile. Benim videoda söylediğim gibi. At F3. Ben burada at F3 oynuyorum. Fil C4 falan da oynanabilir ama at F3'ü planlarını daha çok seviyorum. G6 zaten normalde oynanmıyor. Ben filmi çıktım burada. Burada buraya kadar henüz bir şey yok. G4'e soru diyor. Bence bu da o kadar hani çok kötü bir hamle değil. Çünkü fikrimiz belli. G hattını açmak değil mi? Yani burada kaleye geleceğim. G hattını açacağım. Vezir D5. Güzel hamle. Kalemi istiyor. Kale G1. Bu da bence gayet iyi. F3 diyor. Ama kale G1 de gayet oynanabilir bir hamle. Bilgisayar bazen çok ufak şeyleri bile çok kafaya takıyor o yüzden. Ve burada FG4. Arkadaşlar. FG4 kötü bir hamle. Niye kötü bir hamle? Bunu oynadım ben. Ama kale G4. Burada asıl olayımız bu arkadaşlar, bakın. Çünkü kale G4'ten sonra at G4 alırsa mat olacak. E diyeceksiniz ki tamam. O zaman ben almayayım bunu, buraya geleyim diyeceksiniz, değil mi?
Vezir. Ve arkadaşlar bu zor bir taktik değil. Benim bunu görebilmem lazımdı. Adamın da bunu görebilmesi lazımdı. Biz ikimiz de bunu görmedik. Adam bunu aldı. Ben de atla aldım. Şu ana kadar bakın kaç hamle oldu? 13 hamlenin 1, 2, 3, 4 tanesi hata. Adamın da 2 tanesi hata. Tamam, devam edelim. Vezire 4. Bu da konuma eşitleyen bir hamleymiş. File 3 de kötü bir hamle. Şu ana kadar bakın iyi bir hamle yapmadık. Sonra şah H7. Ben burada bu hamlenin iyi olmadığını sezmiştim. Çünkü şahın buraya gitmesi mantıklı değil. Atı aldım. Bu güzel hamlem. Ve vezir H5 bakın. Burada hiçbir sıkıntı yok. Fili çıktı. Uzun rok. Bak ben burada zaten videoda kayıtta da söylemiştim. Bu pozisyon bana gayet iyi. At A6. Arkadaşlar bakın. Bazen bazı fikirlere çok fazla yoğunlaşabiliyoruz. Ve ben de burada onu yaptım. Ben videoyu editlerken bakın. Normalde hani söylemiştim ya 5 tane maç olacaktı diye. İşte ben normalde o videoyu yaparken buraya bir baktım, dedim ulan kale G4 yok mu burada dedim. Kale G4 bakın çok çok normal bir hamle değil mi? Şu çaprazdan almaya çalışıyoruz veziri. Ondan sonra vezir G6 oynayacağım. Taşla gelişiyorum. Hemen vurmuyorum, acele etmiyorum değil mi? Oynanması lazım. Ama ben kale G7'ye o kadar çok baktım ki hemen kale G7 oynadım. Burada. Kötü hamle. Kale G1. Zaten burada hani flash 6'yı da hesapladıktan sonra Yıldırım maçında bunu oynamamak mümkün değil. Hemen oynadım. Ve pozisyon birden adama daha iyi oldu. Çünkü ben Şah 7'den sonra burada kesin bana kazanç diye düşünmüştüm ama hiçbir şey yok. Geri gelmek zorundayım. Çünkü adam vezire 1 istiyor. Mat istiyor. At B4. Arkadaşlar burada biraz şaşırmış olabilirsiniz. Çünkü çift soru. Yani niye ki acaba mat istiyor değil mi? Ben de göremedim bunu maçta. Tabii belki biraz sürem azaldığı için de olabilir ama sonuçta kötü oynadım burada. Arkadaşlar burada vezir A5 temiz bir at kazanıyor. Ben bunu da görmedim. Vezir C5 oynadım. Matı tuttum aklımca ve buradan saldırılar yapmak istiyorum. Ama burada sıkıntımız ne biliyor musunuz? Zaten biz Ailing Gambit oynayarak belli bir miktarda materyal verdik. Şu anda ben kalite geriyim düz. Adam o yüzden Vezir C2 oynayıp işleri biraz sadeleştirdim. Yaptığı şey mantıksız değildi bence. Ama burada artık ikimizin de çok az vakti var. Gördüğünüz gibi. Adam burada alamıyor bu arada. Alır heyecanlanmıştım ama alırsa sonra taşlar eşitleniyor ve artık bu siyah kazanç değil. Hatta bence benim şansım var burada. Tabii emin de değilim. Şah C2'den sonra adam şah D'de oynayıp en iyi hamleyi buldu. Fil F4. Ben burada artık hızlı hızlı oynuyorum burada. Kale D2 kapattım tabii ki. Tabii Kaçabilirdim ama 8 saniyem varken en mantıklı gözüken bu oldu. Adam buraya geldi. D5 tabii ki, çünkü kalem var. Hatta açmam lazım değil mi? Bu filin de baktığı çapraz burası sonuçta. Bu bende direkt oynanır yani. Aldı. İşte kaleleri değiştim. Gelmeye çalışıyorum işte. A4 falan. Kale D5. Şu andaki her şey normal. Adamın kazanması lazım normalde. Ama sürelere bakarsanız adamın 8 saniyesi, benim de 4,5 saniyem var. Sürdüm A5. Mantıklı değil hamle. Çünkü B5'i verdim birazcık. Kontrolünü verdim. Tutmaya çalışılır pozisyon yani. O kadar da dünyanın sonu bir pozisyon değil. Piyonuydum. Geldi adam G4. Bu piyonu almak yerine niyeyse şah G6 oynadım. Ve bu piyonu verdim. Aldım. Aldım. Yanlış piyon almışım. Çünkü büyük ihtimalle şah aktiflerini sınırlandırıyorum iyice. Ve adam buraya geldi. Kale 4. Bu kötü hamle. Yani bir FM'nin bunu oynamaması lazım. Niye? Bakın, bu kalenin burada olmasının çok belli bir amacı var. O da şahımı oyuna geri sokmamaya çalışmak. Kale G4'te G pardon. Kale B4'te B hattını tutuyor. Ve benim şahım da A6'da kalacak normalde. Adam kale A4 oynadı. Tabi süresi sıkışık. Çok da bir şey diyemeyeceğim. Fil B6. Ve ben burada hemen piyonumu çıkmaya çalıştım. Çıktım da. Ben burada artık şey diyorum yani. Tamam, kazanmam lazım. Süremde de biraz iyiyim. Yani bayraklayacağım diyorum, tamam mı? Adam burada birden vezir çıktı. Bunu da anlamadım. Çift soru. Aldım. Vezir C1. Ve fil F4. Filmi verdim. Adam almadı. Filmi geri geldim. Korudum. Burada ama sürelere bakarsanız anlarsınız. Bayraklamaya çalışıyorum. Yine filmi verdim. Yine almadı. Filmi yine korudum. Adam buraya geldi. Ve dünyanın en bombastik 3 hamle tekrarı. Arkadaşlar, bu maç 2400 arasında oynandı. Ben başka bir şey demiyorum. Saygılar.